Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Bursa'nın meşhur süt tatlısını yapacağız arkadaşlar. Bir takipçim özellikle sürekli istedi, Bursalı bir takipçim. Ben de onu kırmıyorum ve bomba tarif geliyor arkadaşlar. Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemelerim bu kadar. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Altını en kısa getiriyorum. Bu çok önemli. En önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 200 gram tereyağı ekleyeceğim. Sizin için bardağa ekledim. Bardak hesabı, evde eğer tartısı olmayan, hassas terazisi olmayan için bu şekilde bardağa ekledim. Bardak ölçüsü yapmanız yeterli olacaktır ve içerisine aktarıyorum. Tereyağını başta böyle karıştıra karıştıra eritiyoruz. Tereyağının tamamı eridi. Şimdi devreye un giriyor. Elimde şöyle bir su bardağı un var. Unun hepsini içerisine aktarıyorum. Ve bunu durmadan karıştırıyorum. Birinci püf noktayı söylemiştim arkadaşlar. Altı çok kısıkta olması gerekiyor. En kısa getiriyoruz. İkinci püf noktayı söylüyorum. Sürekli ama sürekli karıştırmak gerekiyor. Unumuzun burada bir parça başını döndürüyoruz. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Un ısıyı gördükçe kendini nasıl da bırakıyor. Daha demin böyle hafiften böyle katımsı bir kıvamdaydı. Şimdi yavaş yavaş cıvık hale gelmeye başladı. Kendini salıvermeye başladı. Buradaki amacımız zaten böyle unun kendini bırakmasını sağlamak. Tabi bunu yaparken de unun yanmamasına dikkat etmek, renk değiştirmemesine dikkat etmek gerekiyor. Rengi kesinlikle değişmemesi gerekiyor. Bunun için en kısık ateşte çalışmak gerekiyor. Eğer böyle kaynadığını görürseniz hatta ocaktan şöyle kaldır. Bir 10-15 saniye kendi kendine şöyle kenarda karıştırmaya devam edin. Sonra üzerine tekrardan alın, böyle karıştıra karıştıra bunu iyice kıvama getirin. Uymanız gereken püf noktalarından bir tanesi de bu. Burada kullanılan malzeme sayısı az, yaptığınız yöntem basit gibi gözüküyor ama önemli püf noktalarına uyarsanız dört dörtlük başarılı bir tarif elde edersiniz. O lokantalarda yediğiniz efsane lezzeti yakalayabilirsiniz. Bir yanda bu kavrulurken biz de ne yapacağız? Sütümüzü kenarda kaynatmaya başlayabiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 6 su bardağı süt ekliyorum. Bunu da böyle ara ara karıştıra karıştıra kaynatacağım. Biz hemen unumuza tekrardan geçelim. Evet, un bana diyor ki yeterince başım döndü. Şu cıvıklığını kontrol etmek istiyorum. Tam istediğim gibi arkadaşlar, dakika tuttum. Tam tamına 18 dakika boyunca bunun başını döndürdüm. Hangi yöntemle? Daha demin söylediğim yöntemle kaynadığını anlayınca şöyle kenara aldım. Kenarda karıştırmaya böyle devam ettim ve bunu iyice kıvama getirdim. Kıvama getirdim dediğimde şöyle cıvık hale getirmek gerekiyor. Görüyor musunuz? Başta ilk başladığımda bir parça katıydı. Daha sonra un kendini salıverdi. Siz de rengini döndürmeden bu kıvama getirmeniz gerekiyor. İsterseniz benim gibi dakika tutun. Dediğim gibi 18 dakika buna yeterli oldu. Şimdi sütümüzü kontrol ediyoruz. Evet, sütüm de kaynamaya yüz tuttu. Şimdi süt bana diyor ki burada beni unla buluşturabilirsin. Ben de şimdi unla sütü buluşturuyorum. Başta tenceredeki sütün yarısını un içerisine ekliyorum. Yarısını ekledikten sonra ne yapıyorum? Karıştırmaya devam ediyorum. Başta bir kıvama getirelim. Unla süt birbirini yesin. Şöyle bir katı kıvam elde edeceksiniz başta. Bunu başta bir parça açalım. Bir homojen kıvama getirelim. Burada hızlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz kıvamını? Çok güzel oldu. Tam istediğimiz gibi. Birazdan bunu açacağız. O kalan sütü de ekleyeceğiz. Evet, bir dakika karıştırdıktan sonra o kalan sütü de ekliyorum şimdi. Diğer yarısını da tutuyorum. Bunun içerisine aktarıyorum. Ve aktarır aktarmaz bunun üzerine üzerine gidiyorum. İyice böyle homojen kıvama gelene kadar bunu karıştırmaya devam edin.
Evet, bu homojen kıvama geldi. Bir dakika içerisinde kendini toparlıyor zaten. Şimdi devreye şeker giriyor. Bir su bardağı şeker var. Şekeri ekliyorum ve bunu şeker eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, tüm malzemeleri eklemiş olduk arkadaşlar. Kıvamı da tam istediğimiz gibi oldu. Bundan sonrası da önemli. Durmadan karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Bu da diğer püf noktalarından bir tanesi. Bir parça yorulacaksınız ama sonuca değecek. Emin olabilirsiniz bundan. Şekeri ekledikten sonra da 5 dakika boyunca durmadan böyle kısık ateşte bunu karıştıra karıştıra iyice kıvama getirdim. Şunun kıvamına bak. Muhteşem bir kıvamı oldu arkadaşlar. İşte bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi altını kapatıyorum bunun. Helvanın üstünün nar gibi kızarmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bir karamelize edeceğiz. Yanma değil, tamamen karamelize olayı. Ve şöyle tutuyorum, karışım bunun içerisine aktarıyorum. Tepsiye aktarma işlemi de bitti. Şimdi bunun bir parça üstünün kabuk tutmasını bekliyorum. Bir 5 dakika beklettim. Üstü zaten kabuk tuttu arkadaşlar. Şimdi hızlıca bunu fırına veriyoruz. Fırının sadece üst kısmını açtım. Alt kısmını açmıyorum ve 230 dereceye getirdim. Ve gördüğünüz gibi en altı üstüne ekledim ızgarayı. Ve şöyle tutuyorum, içerisine aktarıyorum. Hızlıca kapağını kapatıyorum. Bu olana kadar biz de ne yapıyoruz? Fındıklarımızı kavurmaya geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine fındık parçalarını ekliyorum. Bunları şöyle göbek attıra attıra kavuruyorum. Bunlar üzerine ekleyeceğimiz süs için lezzet de verecektir tabi. Süs için ekleyeceğimiz fındık parçaları. İsterseniz badem parçası ekleyin, isterseniz ceviz ekleyin. Bu tamamen size kalmış. Fıstık da ekleyebilirsiniz. Evet, buna göbek attıra attıra iyice kavurdum. Görüyor musunuz? Çok güzel rengi döndü ve ne yapıyorum? Hızlıca altını kapatıyorum. Soğuması için geniş bir tabağa boşaltıyorum. Üst üste gelmesin, bir parça şöyle bir dağıtın. Çünkü ne yapacaktır üst üste gelirse yumuşayacaktır. Biz çıtır çıtır olmasını istiyoruz. Soğuması için bunu kenara alıyorum. Şimdi de ne yapıyorum? Gidiyorum. Süt helvamın durumuna bakıyorum fırında. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Balon gibi şişmiş. Üstü de iyice karamelize olmuş. Şimdi bunu artık çıkarabilirim. Şöyle tepsimi mis kokulu bir bezle çıkarıyorum. Şuna bakın, çok güzel ya. Ya olay işte budur. Biz bu işi bence başardık. Görüntü muazzam. Bunun bir parça sönüp bir kendine gelmesini bekliyoruz. O ilk sıcaklığı çıksın. Bir oda sıcaklığına gelsin. Daha sonra sunumuna geçeceğim. Evet, ilk sıcaklığı çıktı. Şöyle tutuyorum. Şunun güzelliğine bakın ya. Şuradan bir dilim alıyorum. Tabağıma aktarıyorum. Tam böyle karamelize olan taraftan aldım. Şunun güzelliğine bakın. Akışkanlığı muazzam. Tam istediğim gibi. Bir tane de deniz için yapacağım. Şöyle tutuyorum. Bundan da bir parça aldım. Şöyle ekliyorum. Şimdi bunun üzerine fındık parçaları ekleyeceğim. Kavurmuş olduğum fındık parçaları inanılmaz yakışacaktır. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel oldu bence. Ya gerçekten dört dörtlük oldu diyebilirim ya. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız görüntü olarak. Diğerine de fındık ekledim. Şu görüntü bile yeter bence ya. Kendini belli ediyordur zaten. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Şuradan girdim. Şuna bakın. Muazzam ya. Şöyle devam ediyorum. Ya böyle bir lezzet olabilir mi ya? İnanılmaz güzel olmuş. Tadına doyamazsın bunun ya. Oo.
Fındıkla var ya bu. Efsane gitmiş. Şu an böyle zaten ne böyle soğuk ne sıcak. İkisinin arasında böyle ağzınızda akıp gidiyor resmen. Ya buna söyleyecek laf yok ya. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Eminim bana dua edeceksiniz yani. O derece güzel. 3 tane 4 tane püf noktası var. 3 tane 4 tane püf noktasına uyduktan sonra böyle efsane bir şey yapıyorsunuz ya. Şunu da böyle fındıkla süsleyelim. Ya bunun lezzetine şaşıracaksınız. Eğer denemediyseniz emin olun şaşıracaksınız zaten. Ya bundan 3 tane 4 tane yersin. Şekeri de çok yerinde olmuş. Ne böyle fazla ne böyle eksik. Tam benim istediğim tarzda. Oo. Fındık ama mutlaka fındıkla deneyin. Özellikle benim gibi yapın, kavurun bunu. Dehşet ya. Arkadaşlar bu tarifi dediğim gibi mutlaka ama mutlaka deniyorsunuz. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.